Herkese güzel bir akşam diliyorum. Bildiğiniz gibi yarın 21 Aralık, yani Nardugan Bayramı. Nardugan yarın aslında en uzun gece ve sonrasında güneş yeniden ısısıyla ve ışığıyla birlikte dünyayı aydınlatmaya, daha uzun süreler aydınlatmaya başlayacak. Dolayısıyla Nardugan aslında güneşin yeniden doğuşu ya da yüzünü dünyaya yeniden döndüğü zaman olarak kutlanıyor. Özelliği bu. Özelden bana çok soru sormuşsunuz, siz ne yapıyorsunuz diye. Daha önceden de açıklamıştım. Herkese de iyi akşamlar diliyorum. Daha önceden de açıklamıştım ben. Saçı saçmak denilen bir şey var. Sabah güneş doğmadan önce taze çay ve taze sütü karıştırıp ılık bir hale geldiğinde toprağın üzerine saçarsınız. Bereketi, yeni yılın bereketi çok olsun. O toprağın bereketi çok olsun ama aynı zamanda toprakla birlikte o yılın bereketi de çok olsun diye. Onunla birlikte ormana sunularınızı da sunarsınız. Yani işte kendi pişirdiğiniz ekmek kırıntılarını ağaçların dibine koyarsınız. Eğer varsa işte kış mevsimi olduğu için zaten hayvanlara yemek verirsiniz. Eğer şehirlerde yaşıyorsanız, ki eğer ben bir şehirde olsaydım şu anda, kedilere, köpeklere, kuşlara da yem vererek aynı şeyi ne denir, doğaya kendi teşekkürünüzü bu şekilde sunarsınız. Bunun dışında tabii ki ben bir ormanda olduğum için ormanda yaşayan hayvanların yiyebileceği şekilde, ama aynı zamanda oraya bırakılan kedi ve köpekler de var. Onların yiyebileceği şekilde yemlerle giriyorum içeriye. Sabah güneş doğarken bütün bunları da bitirmiş oluyorum. Ardından da kendi işte ibadetlerimi yapıp sonrasında evime geriye geliyorum. Aslında iki farklı uygulama var burada. Biraz kafalar karışmış. Nar kırmak da evet var ama bu genelde Mayıs ayında yapılan bir şey, uygulama. Yeni yılda değil, Mayıs ayında yapılır bu. 21 Aralık'ta yapılanı saçı saçarsınız ve ağaçları süslersiniz. Ama bazı bölgelerde dediğim gibi yine Orta Asya'da da yine evlerin eşiğinde nar da kırılır. Dediğim gibi <laughs> ibadetin olumsuzu olmaz. İyi niyetin de vakti zamanı olmaz. Nar gibi bereketli olsun.
İşte evin bolluğu artsın diyerek kapının eşiğinde, içeri eşiğinde nar da kırabilirsiniz iyi dileklerinizle birlikte. Sonrasında o narı ama tüketmeyin lütfen. Onu şey yapın. Ne denir ona? Bir süre öyle saklayın ve sonrasında yine bereketi artsın diye toprağın içine gömün. Uygulama böyle bir şey. Bir de sormuşsunuz, kut olsun herkese. Nefes olsun, kut olsun. Birazcık daha bu mitoloji hakkında, mitoloji de demek istemiyorum. Temel inanışla ilgili olarak da tabii ki Nardugan'da aynı zamanda kutların yeryüzüne yağdığına da inanılır. Yani kut biliyorsunuz aslında artık ruhlar yeryüzüne yağar ve sonra da ona hazır olan rahimlerin içerisinden de işte dünyaya gelirler. Böyle inanılır. Dolayısıyla dünya ağacı inancıyla birlikte gelişiyor bu. Dünyanın merkezinde olan ağaç ki aslında bu bir kayın ağacıdır ama bütün ağaçlar bizim için kutsaldır. O yüzden varsa çevrenizde ağaçları da süsleyebilirsiniz. Ama üzerine lütfen bu böyle naylondan ve plastikten yapılan şeylerden ziyade mesela işte kırmızı ve beyaz ve mavi göğü temsilen mavi yün parçaları kesip ya da kumaş parçaları kesip ağacın dallarına asabilirsiniz. Bizim kendi bölgemizde ya da Asya'nın bazı bölgelerinde de ne denir? Ağaç eski, tabii ki şimdi bunlar çok tehlikeli. Küçük lambalar asabilirsiniz. Sabaha kadar eğer o bir kutsal ağaç olarak kabul ediyorsanız o ışığı sabaha kadar yakılı tutabilirsiniz. Çünkü kayıp olan işte sünalar, yani beden öldükten sonra Üzütler diyarına gitmesi gereken süna eğer gitmez ve bu dünyada kalırsa adı Süneyzi'dir ve hastalık yayar, korku yayar, kötülük yayar, zorluklar yaratır canlı insanlara, yaşayanlara. Dolayısıyla yolunu kaybetmiş Süneyzilerin toplanması ve Üzütler diyarına gidecek olan yolu bulmaları için bazı kutsal ağaçların altı da ışıklandırılır. Artık hangisi sizin için daha doğru geliyorsa ibadetlerinizi o şekilde yapmaya devam edebilirsiniz. Yarın için söylüyorum.
Herkese şimdiden güzel bir akşam diliyorum. Çok kısa bir <laughs> şeydi, canlı yayındı bu. Sadece bu açıklamayı yapmak için de güzel bir akşam diliyorum ve yarın içinde dediğim gibi her şey herkesin gönlünde istediği gibi gerçekleşsin, kolaylıkla gerçekleşsin ve doğru neyse o olsun. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Bu popüler kültür değil. Bu bir inanış biçimi ve birçok insanın söylediğinin aksine binlerce yıl süren bir inanış biçimi. İnsanlar tabii ki mesela beni tanımıyorlar ya da benim gibi yaşayan insanları tanımıyorlar. Belki tanımak istemiyorlar. O da onların problemi olsun. Ama benim gibi, bizim gibi yaşayan insanları da popüler kültürün nimetlerinden faydalanmak için bu şekilde hareket ediyorsunuz diyerek suçlamanın çok vicdansızlık olduğunu düşünüyorum. Eğer öyle olsaydı çok daha öncesinde beni tanımış olurdunuz ya da benim gibi yaşayan insanları tanımış olurdunuz. Dolayısıyla lütfen bu şekilde insanları değerlendirmeyin. Herkesin kendi doğru bildiği şekilde kendini gerçekleştirmeye ihtiyacı var ve hakkı da var. Lütfen bu hakkı kendi kapalı dünya görüşünüzde kirletmeyin. Başka da hiçbir şey söylemeyeceğim. Tekrar en iyi dileklerimle herkesin yarınki en uzun gecesini de kutlamış oluyorum. Ama aynı zamanda o güneşli günlere geçiş yaparken tüm dilekleri ve tüm istekleri gerçekleşmiş olsun. Denge ve huzur gelsin evinize, bereket gelsin, bolluk gelsin, güzellik gelsin ve sabır gelsin. Başka bir şey dileyemeyeceğim ben. Çok teşekkür ederim. Sizleri tanımak ve sizlerle birlikte bu yolda yürümek, bu yolda çoğalmak çok güzel bir şey. Hep söylediğim gibi kalplerine dokunmama izin veren herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bu yolda birlikteyiz. Tek başıma bir yerlere gelmenin benim için bir artısı yok. Birlikte olmanın o büyük gücüne çok inanan biriyim ben. Dolayısıyla hep birlikte gülelim, hep birlikte huzurlu ve mutlu günleri karşılayalım. Sevgilerimle iyi akşamlar.